İngiliz, golf için bir sopa, bir top ve bir delik gerekir, bende bir sopa var demiş, Fransız, bende de bir top var demiş, Temel biraz düşünmüş, ben oynamayrum demiş. Temel borcunu ödemeyen Cemal'e gitmiş, eğer borcunu ödemezsen diğer arkadaşlarına borcunu ödediğini söylerim ona göre demiş. Doktor Temel'e sormuş, bacağın nasıl, hala sekeyrum, devamlı mı, yok daha yürürken. Temel usulca Fadime'nin kulağına fısıldamış, akşam bizim eve gelsene, kimsecikler yok bomboş. Fadime akşam olunca gizlice Temel'in evine gider, bakar ki hakikaten ev bomboş, Temel'de dahil kimsecikler yok. Temel gurbete çalışmaya gider, bir inek çiftliği satın alır ve inekleriyle birlikte bir fotoğraf çektirerek Fadime'ye yollar. Fadime heyecanla zarfı açar ve fotoğrafı görür, fotoğrafın altında ise şu yazmaktadır, okla işaretli olan benim.